Arkadaşlar merhaba, iyi pazarlar herkese. Bugün dört Nisan iki bin yirmi bir. Belarus'ta güncel elektronik teknoloji fiyatlarını incelemek istiyorum. Sizlerin en çok sorduğu, merak ettiği fiyatlardan başlayacağız. Belarus'un en büyük elektronik market zinciri beş element nokta buy adresine girdim. Bu yine Türkiye'deki Teknosa, MediaMarkt gibi tüm alışveriş merkezlerinde bulunan market zinciri, elektronik market zinciri. PlayStation fiyatlarına bakmak istedim. İlk önce PlayStation fiyatı çok soruluyor. PlayStation yok arkadaşlar. Ee, burada bulunmuyor. O yüzden oyun olarak var ama, e, konsol olarak yok. O yüzden bir teknoloji sitesi daha var. Elektronik, e, internet sitesi. Oraya girdim. Orada da PlayStation yok. Şöyle bakıyoruz. PlayStation dört var. PlayStation beş daha gelmemiş. PlayStation dört satış fiyatı bin yüz yirmi Ru-, Belarus rublesi. bir Belarus rublesi üç lira neredeyse arkadaşlar. üç lira on kuruş. Yani PlayStation dört Türkiye'de, e, ne fiyatla bilmiyorum ama Belarus'ta üç bin dört yüz yetmiş sekiz Türk lirasına denk geliyor. Sony PlayStation dört Türkiye'de ne kadar? Bakalım, merak ettim ben de. Yazalım, satın al. Önümüze ilk çıkan, ıı, hepsi burada çıktı. Hepsi burada da ne kadarmış PlayStation dört? üç bin yüz lira, üç bin dört yüz, dört bin beş yüz lira. Türkçe menü, Türkçe menü, Türkçe menü. Bizde ne kadardı Belarus'ta? üç bin beş yüz. Demek ki aynı arkadaşlar. üç bin yüz. Hepsi burada da fiyatı üç bin dört yüz, dört bin beş yüz. Demek ki aşağı yukarı aynı. Ee, PlayStation beş için bir internet sitesine girdim. Oyun, e, üzerine bir internet marketi. bin altı yüz Belarus rublesi olarak satıyor PlayStation beşi. Ee, sipariş alıyor sadece arkadaşlar. Henüz satışa geçmemiş. beş bin lira yapıyor demek ki. Ama bu, e, ön sipariş olarak belirtmiş. Ve ön siparişi de almıyor. Durdurulmuştur diyor. Ne zaman olacağı ne olacağı belli değil demek ki arkadaşlar. PlayStation dört fiyatı tekrar söyleyeyim size. PlayStation dört fiyatı da üç bin dört yüz yetmiş sekiz Türk lirasına denk geliyor. Diğer elektronik fiyatlarını incelemeye başlayalım arkadaşlar. E, cep telefonları var. Cep telefonlarına girelim. Cep telefonlarından başlayalım arkadaşlar.
Android'ler Android'ler Apple'a girelim. Apple fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Android'ler sonra inceleriz. iPhone on bir altmış dört gigabayt iki bin iki yüz doksan dokuz Belarus rublesi yedi bin yüz otuz dokuz lira. Türkiye'de ne kadar ya, merak ettim. iPhone on bir altmış dört gigabayt satın al diyelim. Bakalım hangi siteden girelim. Hepsi buradaya bakalım arkadaşlar. yedi bin yedi yüz lira. Belarus'ta yedi bin yüz lira. Türkiye'de yedi bin yedi yüz lira. Çok çok büyük bir fark yok ama tabii ki altı yüz lira fark var. Demek ki eğer Belarus'a gelirseniz telefonunuzu alabilirsiniz. Gerçi şimdi kayıt oluyor değil mi? Yani kendi ülkemizden almak daha yararlı. Amerika'da daha ucuz oluyor. Tabii Amerika'ya gidenler olursa getirir, ülkede kaydettirir. S bin beş yüz ruble. Bu daha uygun. Yani Türk parası olarak dört bin altı yüz lira. iPhone S. iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabayt iki bin beş yüz ruble, yani yedi bin yedi yüz Türk parası. on iki Pro. Wow. İyiymiş ama ya. on iki bin Türk parası yapıyor. on iki bin Türk lirası arkadaşlar. iPhone on iki Pro. Bu telefon gerçekten şu an uygun fiyat. Türkiye'de ne kadar arkadaşlar bakalım mı? iPhone on iki Pro satın al diyelim. Türkiye'de hepsi buradaya bakalım. on dört bin lira. Belarus'ta on iki bin lira. Türkiye'de vergi çok arkadaşlar, biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Belarus'ta on iki bin Türk lirasına denk geliyor iPhone on iki Pro. Öyle fiyatlar yani aşağı yukarı biraz olsa da daha uygun Türkiye'ye göre. Görüyorsunuz. Bir Belarus rublesi üç lira on Türk kuruş yapıyor arkadaşlar. on kuruş. Diğer smartphone Android'lere bakalım. Android'lerde nasıl bir fiyat çıkacak? Xiaomi'ler var. Xiaomi, Redmi, Samsung Galaxy eski modeller bunlar.
Bakalım. S yirmi, Samsung Galaxy S yirmi bin dokuz yüz ruble. Yani beş bin dokuz yüz. Samsung Galaxy S yirmi satın al diyelim. Türkiye'de ne kadar? Hepsi burada yine çıktı. altı bin lira. Belarus'ta aynı. yüz lira fark var. Değil mi? iki yüz lira fark var neredeyse. Yani öyle çok aşırı bir fark yok, yok ama yine Türkiye'den ucuz görüyorsunuz. Anlık online inceliyoruz. Samsung S yirmi bir görürsem onu incelemek istiyorum. Yazalım mı ya da? Bakalım çıkacak mı? Hı hı, bulduk. iki bin sekiz yüz ruble. Bu telefon şu an çok iyi diyorlar. iPhone'lardan daha başarılıymış. iki bin sekiz yüz ruble. Yani sekiz bin yedi yüz Türk lirası. S yirmi bir. Hepsi burada da ne kadar? Ultra. on dört bin. Bizimki farklı mı ya? Samsung Galaxy S yirmi bir. Aa, bu o değil arkadaşlar. Bunu tekrar bulalım. Bir dakika. Hemen geri gidelim. Geri gitmiyor mu? Samsung Ultra yüz on iki gigabayt'a. Bu neydi? S beş gigabayt'a yüz yirmi sekiz, beş gigabayt iki yüz elli altı. Öyle bakalım. Nasıl yapacağız? beş gigabayt. Ne kadar da farklı üretimi varmış bunun ya. beş gigabayt burada yok. Türkiye'de iki yüz elli altı, altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz on iki. Türkiye'de yüz yirmi sekiz beş. Yani bu oluyor arkadaşlar. Yine de bu oluyor. Samsung'da fiyat farkı var gibi. üç bin sekiz yüz desek on bir bin sekiz yüz. Ya bunda farklılık var arkadaşlar. Türkiye ile buradaki aynı değil. Tam onun fiyatı olmuyor ama aklınızda bulunsun yani. Böyle oldu. Android'lere bakmaya devam edelim.
Samsung Galaxy A elli iki var. bin yüz Belarus rublesi. üç bin beş yüz liraya denk geliyor. Fiyatlar Türkiye'den yüz iki yüz lira, yani fiyat şeyine göre uygun oluyor. Fiyatlar arttıkça beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira civarında uygun oluyor. Türkiye'deki o fark da arkadaşlar, e, nereye gidiyor? Vergiye gidiyor biliyorsunuz. Televizyon fiyatları, L E D'lere bakalım. L E D televizyon fiyatları nasılmış? Niye böyle saçma şeyleri gösteriyor? elli inç bin beş yüz diyor. dört bin altı yüz Türk parası yapıyor arkadaşlar. Samsung'un daha uygunu var. otuz iki inç. Bu küçük. kırk dokuz inç, kırk üç inç, elli beş ekran. Daha büyükleri var mı? Bakalım. İncelemeye çalışıyorum. Ha, bir sürü de şey varmış ya. Bitmiyor. Bak bak bitmiyor. L G'nin bu daha küçük ya. Bu mutfak televizyonu gibi bir şey. Neyse bunu da görelim. beş yüz seksen dokuz Belarus rublesi. bin sekiz yüz Türk lirası yapıyor arkadaşlar. L G'nin şu televizyonu Smart T V'ymiş. Türkiye'den ucuz. Yani Türkiye'de bu kadar çeşitli bulunmuyor arkadaşlar. Burada teknolojide çok fazla çeşit var. Yani Türkiye'de MediaMarkt'ta vesaire yine çeşitler geniş oluyor ama ya Belarus'ta daha çok çeşit oluyor. Marketlerde de, e, teknolojide de daha çok çeşit oluyor. Aa, bu iyiymiş. Samsung Diagonal, e, elli inç. Q L E D iki bin Belarus rublesi. Bunun fiyatı ne yapıyor? altı bin lira. Türkiye'den daha uygundur bu. Teknoloji Türkiye'den daha uygun oluyor. Şöyle devam edelim. Bilgisayar, laptop fiyatlarına bakalım. Bakalım ne var. Asus Gaming. Yani oyun için laptop var. iki bin sekiz yüz yetmiş dört ruble, sekiz bin dokuz yüz lira. Fiyatlar uçmuş. Bilgisayar fiyatları gerçekten çok pahalandı bu son yıllarda. Son bir iki yıldır. Dolar da yükseldi ama fiyatlar bu Covid'den sonra ben fark ediyorum yani aşırı pahalanmış. Lenovo IdeaPad var. Lenovo'lar çok iyi diyorlar bu son zamanlarda arkadaşlar. Fiyat olarak yani fiyat performansı olarak uygun. dört bin üç yüz lira.
olarak satılıyor Belarus'ta. Lenovo'nun IdeaPad Gaming var. Oyun için daha pahalı bir model. üç bin Belarus rublesi dokuz bin üç yüz Türk lirasına denk geliyor arkadaşlar. H P'ler var. H P sekiz gigabayt işlemci, dört gigabayt işlemci Lenovo. Lenovo'nun ucuzu da bulunuyor. Burada bakalım en uygun fiyatlı kaç Türk lirasına denk gelecek. En uygun laptopa bakalım. Prestigio marka laptop var arkadaşlar. dört gigabayt işlemci, on dört inç ekran, sekiz yüz kırk yedi Belarus rublesi ne yapıyormuş? iki bin altı yüz otuz lira Türk parası yapıyor arkadaşlar. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Smartbook yüz otuz üç C dört Türk parası olarak iki bin altı yüz otuz lira. En uygun fiyatlı laptop bu fiyatla. Lenovo başlıyor sonra. Lenovo'nun da dört gigabayt işlemcili bin kırk dokuz Belarus rublesi demiş. üç bin iki yüz lira. Yani Türkiye'de ben bu fiyatlara görmedim. Belki vardır. İnceleyenler, bilenler, araştıranlar olabilir. En pahalısı neymiş? Onu da merak ettim. En pahalısına da bakalım. Laptoplara da. Hızlı geçmek istiyorum çünkü çok takıldık bu PlayStation'da. Apple MacBook Pro on altı sekiz bin altı yüz yirmi altı bin liraya geliyor. Türkiye'de ne kadar? Apple MacBook Pro on altı satın al diyelim. Apple, Apple, Apple Teknosa MacBook fiyatları. Bakalım hepsi buradaya bakalım. Hepsi burada da on üç, on üç, on altı yok mu? on üç, on üç, on üç, hı. yirmi bin. Burada yirmi altı bin ama on altı gigabayt beş yüz on iki, on altı gigabayt aynen budur. Niye pahalı ya? yirmi altı Türkiye'de daha ucuz. Belki başka şey mi var? on üç, on üç, on altı. Aa, bu mu acaba? Ya bu arkadaşlar o kadar artık bilgisayarlarda, teknoloji, elektronik ürünlerinde o kadar farklı, e, işlemciler, işte kartlar vesaire kullanılıyor ki fiyatlar anlayamıyorsun bile yani. Yine uygun ya. Türkiye'de daha uygun Apple. Telefonda da yani zaten öyle bir yüz lira falan fark vardı. Apple Türkiye'de uygun fiyatlı satıyor yani. Zam gelmemiş yani, almak isteyen varsa demek ki Türkiye'de kullanabilir. Hepsi burada da uygun fiyata satıyorlar yani. Apple ürünleri uygun Türkiye'de. Burada daha pahalı.
Tahminimce yani eğer bir yanlışlık yoksa yani. Buzdolapları. Buzdolapları fiyatları neymiş? Bakalım L G'nin iki kapılı derin donduruculuğu bin üç yüz ruble diyor. Ya tabii bu karşılaştırma tam doğru olmayacaktır. Çünkü, e, her seri farklı oluyor. dört bin Türk lirasına geliyor. Fiyat olarak normal. Bu aralar Türkiye'de de ben, e, bir yirmi gün önce, yani yirmi gün Türkiye'deydim. Fiyatları gördüm yani mağazaları gezerken. E, bu düğün sezonları, düğünler iptal olduğu için e, ko-, Covid de var. Yani pandemiden dolayı da alım gücü de düştü. Bundan dolayı elektronik fiyatları Türkiye'de ucuzlamış. Şuraya bakın yani fiyatlar uygun, ben öyle düşünüyorum. Samsung'un şöyle siyah güzel bir buzdolabı ne kadar? dört buçuk, dört bin beş yüz liraya denk geliyor. Türkiye'de de aşağı yukarı aynı yani. Ne bakalım? Başka burada. Çamaşır makinesi fiyatına bakalım. L G'nin sekiz yüz yetmiş iki bin yedi yüz Türk parasına geliyor. Yani görüyorsunuz yani fiyatlar uygun. Türkiye'den daha uygun yani yüz, iki yüz, beş yüz, altı yüz, bin lira. Modeline göre arttıkça daha da böyle makasla genişliyor. Fiyatlar uygun ama yani. Samsung'un iki bin dört yüz lira. Çamaşır makinesi. Başka ne var? Hmm, Kuhne bakalım. Burada yok mu? Bulaşık makinesi bakmak istemiştim de göremedim. Neyse. Diğer elektroniklere bakıyorum. Aa, bakalım. Hı hı. Görüyorsunuz fiyatları arkadaşlar. D J I Mavic Air iki üç bin dört yüz dokuz on bin yedi yüz Türk parası ne yapıyor? Drone fiyatını merak ettim. Combo muydu bu? Combo. Satın al diyelim. Bakalım Türkiye'de var mı bu?
Varmış. Bakalım bu drone'un fiyatı on bin lira yapıyor. Belarus'ta da on bin. Aynı ya. on bin altı yüze on bin yedi yüz. Ya Türkiye'de bazı ürünler fiyatlar yükselmemiş arkadaşlar. Dolar arttı. Tam değiştirmemişler herhalde. Haberiniz olsun yani, elektronik düşünen varsa şu an Türkiye'de uygun fiyatlar. Belarus'ta normalde daha fazla makas açılık olur ama haberiniz olsun yani. Türkiye'de bu aralar elektronik fiyatları uygun denebilir. Almayı düşünen varsa, durumu olan varsa, ihtiyacı olan varsa, e, inceleyebilir. Akıllı saatler ne kadar? Xiaomi'nin satıyorlar yüz seksen. Bu neymiş? Amazfit, Amazfit diyor. Xiaomi. Akıllı saatler. Bunlar da moda bu aralar. Herkes kullanıyor. Huawei'nin var. Huawei'nin altı yüz kırk dokuz Belarus rublesi. Bu Amazfit de herhalde Çinli. Yine bir kop-, kopya yapmışlar belli. Huawei'nin beş yüz ruble. Vay be. Akıllı saat beş yüz ruble ne yapıyor? bin beş yüz lira. Türkiye'de var mı bu model? Bunu da bakalım. Huawei Watch akıllı saat bakalım. on bir ürün varmış. Bizimki hangisi? L T N B on dokuz. Bakalım. Ha, onu öyle bulamayacağız da. Şu herhalde. bin iki yüz lira yapıyor. bin beş yüz lira. Belarus'ta daha pahalı. Arkadaşlar Türkiye'de şu sıralar elektronik daha ucuz. Bunu yani çoğu fiyatta görüyoruz. Bunlar herhalde büyük ihtimalle yani dolar artıyor. Türkiye'de güncelleme gelecektir yeni ürünlerde. Türkiye'de şu sıralar elektronik Belarus'a göre daha uygun. Bazı ürünlerde Belarus daha uygun, hani vergi şeyi vesaire. Ama Türkiye'de dolar henüz hesaplanmamış. Fiyatlar yükseltilmemiş. Almak isteyen varsa alabilir. Türkiye'de yani daha uygunu da bulabilirsiniz. Bu Akakçe, Cimri gibi web sitelerinden fiyat araştırması yapabilirsiniz. Ben sizler için hızlıca bir fiyat güncellemesi görüntülemek istedim. Umarım faydalı olacaktır sizlere. Umarım hoşunuza gidecektir. Çok hızlı geçtik. Yani çok uzun sürsün istemiyorum. Biraz da takıldık. Ee, aramalarda biraz takılmış olduk. Özür dilerim rahatsızlık için. Umarım hoşunuza gider bu video. Yine sorularınız olursa, birebir sormak istediğiniz modeller, e, ürünler olursa yorum olarak yazarsanız cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi pazarlar. Görüşmek üzere.